Evet turuncu roket. Bilge roketi. Bilge roketin mağarasına giriyoruz.
Onu ben mi konuşuyorum?
Evet.
Simit mi istiyorsun poğaça mı? Evet bu mavi roket. Şimdi mağaraya gidelim.
Sen.
Haydi. Ah ah bu mağara çok karanlık. Ben korkuyorum. Nereye sığınayım? Bir ışık yok mu? Aman aman ben dışarı çıkmak istiyorum bu mağaradan. Ah ah bu mağarada ışık yok mu? Hemen şurada bir ateş yakalım.
Hadi turuncu roket. Bilge roketi bulacağız.
Haydi bakalım arkadaşlar, odun toplamaya gidelim. Koca bir ateş yakalım. Mağarayı ısıtalım ve ışıklandıralım. Mavi roket sen niye gelmiyorsun? Mavi roket haydi gel bakalım. Gelmezse ben gider odun toplarım. Şimdi koca bir ateş yakacağız. Etrafında güzele oturup muhabbet edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ah ah mağaranın ta en kısa yoluna mı gittik? Vay be buradaki mağarada. Ah ah.
Hadi turuncu roket artık portala girelim.
Haydi tamam girelim. Haydi gidelim. İlk mağaradan çıkaralım.
Evet ama yanınızda Bilge roket olması lazım.
Tamam tamam haydi mağaradan çıkalım. Şelaleye gidelim.
Hayır. Portala gideceğiz.
E, tamam portala gidelim.
Turun portala gidelim. Turuncu roket.
Tamam. Tamam tamam ben turuncuyu mu seslendireyim?
Evet başladı.
Haydi gidelim bari.
Acaba az önce vızıldayan sinek hala vızıldıyor mu? Neyse biz bu soruyu bırakalım ve gidelim.
Haydi gidelim. Hay geldik. Haydi mavi roket. Haydi mavi roket. Ne yapacağız? Söyle bakalım.
Şimdi içeri gireceğiz.
Haydi şimdi içeri girelim. Bilge de mi?
İlk defa bir Bilge roket roketin.
Bilge roket de mi giriyor?
Evet.
İyi mavi roket, Bilge roket hep birlikte içeri girelim.
Hadi o zaman artık girelim ama ben kendimi temizleyeyim.
İyi temizle, temizle. Oralara sürme, oralarda şey var.
Tamam.
Mağaralara girme. Tamam, haydi mavi.
Ma Mavi roket gitti, sırada ben gireyim.
Haydi.
Başla.
Haydi tamam ben de beni de atlayayım. Ben de at. Haydi ben de şeye çıkayım. Kuleye çıkayım. Bilge uçağın yanına ben de gideceğim.
Evet. O, burası da benim kulem. Çünkü Bilge uçak benim kardeşim.
O zaman Bilge roket çıksın oraya. Haydi mavi mavi roket biz de çıkalım. Ben Bilge'nin yanına çıkayım.
Burada benim sözüm dinlenir turuncu roket.
Haydi senin sözünü dinleyelim.
Evet. Şimdi sen Bilge uçağa bak.
Mavi roket.
Ben Bilge roketi.
Başla.
Haydi ben Bilge uçağın yanına mı çıkacağım yoksa Bilge roketin yanına mı?
Bilge oradansın.
Ha, inda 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 ben çıkacağım Bilge roketin yanına, inda inda çıkmam Bilge uçağın yanına, inda inda inda. Mavi roket söyle bakalım. Sabahtan beri ağladım, gözyaşlarım yere düştü.
Tamam, tamam sen Bilge rokete çıksın.
Hadi Bilge roketin yanına çıkacağım. Oley! Oley!
Şimdi olan şeyleri hemen hatırlayalım.
Söyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam tamam. Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Evet turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokum da mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokum da mı yedin?
Evet maalesef ki turuncu roket.
He. Kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüzlü lo aha aha bak hele ya, yüzlü kutu yenir mi ya? Yüz tane mi yedin? Yüz kutu mu yedin?
Evet evet turuncu roket uzaya fırlatma zamanı geldi.
Haydi uzaya fırlat, haydi uzaya fırlat.
Geri sayım on, dokuz, sekiz.
Tamam efendim. Ulan biz çikolata almayacak mıydık?
Evet bu NASA arabası. NASA.